Tif Radyo.
İyi akşamlar. Ben Samira Kadriye ERDEM. Bugün sizlere karanlık bir dosya açacağım. Adnan Çolak ya da bilinen adıyla Çivici Katil. Artvin'in sakin köylerinde gece yarılarında yükselen korkunun gölgesine işlenen cinayetler. Bu sıradan bir suç hikayesi değil. Bu insanlık karanlık tarafıyla yüzleştiği bir kabus. Peki Çivici Katil kimdi? Neden yalnız yaşlı kadınları hedef aldı? Onun kurbanları korkunç bir ölümle karşılaştığında ne yaşadı? İşte bu gece o karanlık yıllara geri dönelim. Her şey 1992 yılında başladı. Artvin'in kırsal köylerinde bir huzursuzluk yayıldı. İlk başta bu ölümler doğal bir ölüm gibi göründü. Ancak cesetler incelendiğinde korkunç bir gerçek ortaya çıktı. Kadınların vücutlarına çiviler çakılmıştı. Evet, yanlış duymadınız. Çiviler. Bu bir intikamın, bir mesajın işareti miydi? Yoksa sadece bir sapkınlık mı? İşte bu sorular köy halkının üzerinde kara bulutlar gibi dolaşmaya başladı. Çivici katilin hedefinde yalnız yaşayan yaşlı kadınlar vardı. 60 yaş ve üzeri, genellikle kimsesi olmayan, kırsal köy evlerinde yaşayan kadınlar gece yarıları kimsenin dikkatini çekmeden kurbanların evlerine sızardı. Saldırı anında kurbanları ya uyuyor ya da direnemeyecek kadar zayıftı. Önce şiddet uygular, sonra onları vahşice öldürürdü. Ancak en korkunç yanı öldürdükten sonra kurbanların vücutlarına çiviler çakmasıydı. Bu bir tür imza gibiydi. Sanki arkasında bırakmak istediği bir mesaj vardı. Ben buradayım. Adnan Çolak'ın bu korkunç yönteminin ardında ne vardı? Psikologlara göre bu eylem bir güç gösterisi ve aynı zamanda bir intikam biçimiydi. Çocukluğunda yaşadığı travmalar, toplumdan dışlanmış hissi ve bastırılmış öfke onu bu korkunç yola sürüklemiş olabilir. Ancak bu öfkeyi neden yaşlı kadınlara yönelttiği hala bir muamma. Belki de bu kadınları kendi geçmişindeki otorite figürüyle özdeştirirdi. Belki de sadece en savunmasız olanları hedef aldı.
Köy halkı için bu yıllar tam anlamıyla kabus gibiydi. Kadınlar yalnız kalmaktan korkuyor, köylüler gece vakti dışarı çıkmaya cesaret edemiyordu. Cinayetleri düzenli olarak tekrarlanması köy halkının paranoya ve çaresizliğe sürükledi. Herkes bir sonraki kurbanın kim olacağını düşünüyordu. Peki ya siz, bu kadar yakınınızda bir canavarın dolaştığını bilseniz ne yapardınız? Adnan Çolak'ın yakalanması kolay olmadı. 1992'den 1995'e kadar tam 3 yıl boyunca izini kaybettirdi. Cinayetlerinin bir kısmı birbirinden uzak bölgelerden işlenmişti. Bu yüzden polis onun bir seri katil olduğunu anlamakta zorlandı. Nihayet 1995 yılında köyüne geri döndüğünde bir anda yakalandı. Yakalandığında tam 11 kadını öldürdüğünü itiraf etti. Ancak birçok kişi onun bu sayının daha fazlasından sorumlu olabileceğine inanıyor. Adnan Çolak 40 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Bugün hala hapiste ama bıraktığı izler kurbanların aileleri ve Artvin'in halkı için asla silinmedi. Bu olay yalnızca bir suç hikayesi değil, aynı zamanda bir toplumun en savunmasız bireyleri koruyamanın da acı bir hikayesiydi. Peki ya biz, geçmişteki bu korkular gelecekte bir daha yaşanmasın diye ne yapıyoruz? Bu akşam Çivici Katil'in karanlık hikayesini dinlediniz. Bir sonraki programda başka bir dosyada buluşmak üzere. Unutmayın, karanlık en beklenmediğiniz yerlerde sizi izliyor olabilir.
TİF Radyo.